Part 2.
Ben de uyuyayım bari. Yarın okul var.
Uyur.
Bu nasıl alarm amk? Neyse okul için hazırlanayım.
Bunları giyer.
Çok güzel oldum. Neyse okula geç kalacağım.
Günaydın Melis'cim.
Günaydın anne. Ben okula gidiyorum.
Tamam canım.
Okul fena değilmiş. Neyse içeri gireyim. Anne tipi nerede acaba? Enkibi nerede biliyor musun?
Takip et beni.
Yağız bu kaçıncı? Geç yerine. Arkadaşlar bugün sınıfımızda yeni bir öğrenci var. Kızım kendini tanıt.
Tamam hocam. Merhaba benim adım Melis.
Kızım sen Hilal'in yanına oturabilirsin.
Tamam hocam.
Kanka sen Ege ile yer değiştirir misin?
Niye ne oldu balım?
Bir sevgili olduk da.
Oo, tamam teneffüste değişirim.
Sağ ol.
Zil çaldı çıkabilirsiniz.
Kanka nasıl oldu?
İşte gruptan çıkarken özele gelir misin dedi. Gittim orada da çıkma teklif etti.
Hayırlı olsun aşkım.
Ben kantine gideceğim, geliyor musun?
Yok istemiyorum. Sonra derste görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
İzle şimdi.
Melis, iyi misin?
İyiyim sağ ol. Artık bırakabilirsin.
Gidelim.
Tekrar sağ ol. Ben gideyim.
Birileri aşık olmuş.
Ne alaka? Yürü gidelim.
Ben de derse gideyim.
Naber balım? Senle hiç konuşamadık.
Evet.
Ders boşmuş, eve gidebiliriz.
Tamam sağ ol aşkım.
Aşkım zil çaldı, hadi gidelim.
Geliyorum.
Melis dur.
Ne var?
Şey be.
Mert yarın söylesen. Bugün biraz yorgunum.
Tamam görüşürüz.
Ben geldim an. Ene?
Melis annesini arar.
En.
Kızım, kardeşinle baban Almanya'dan buraya taşındılar.
Ne?
Ben de onları almak için havaalanına gittim.
Tamam.